Arkadaşlar bugün sizlerle evimi tanıtacağım ama benim evim bir tık farklı olabilir arkadaşlar. Lütfen e, sinirli sinirlice konuşmayın yorumlarda. Evimin şekli bu. Böyle bir katlı. Lüks de olmayabilir. Burada zili var işte. Buradan da eve giriyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şömine var. Şömine de için az önce uğraştım. Burada e, zırh odası var. Burada mutfak var. Ama mutfağı göstermedim. Mutfak şu şekil. Lüks mutfak galiba. Özellikle oyuncu odam. Şunu şöyle iyi. Şu şekil bir oyuncu monitörüm var. Çok da iyidir. Klavye, mouse. Bu da e, şu anda kapalı. Şaka şaka. E, bir monitör. Altında zırh askısı bulunuyor ama siz onu görmezden gelin. Ve bugün sizlerle ev vlog yapıyoruz ama odaları adlandıracağız. İlk önce eşyalarımızı alalım. Olmazsa olmazlarımız. Zaten eşya olmazsa oyun olmaz. Şuradan flama desenleri kuru kafa şekli tekte aldım. Boyalar boyalar hop hop. Bu sefer şöyle yaygın yaptım. Çünkü daha kolay görebilin diye. Evet. Şimdi tabela. Hep çam levha gibi şeyleri seçiyorum. Çünkü çam e, benim çok hoşuma gidiyor. Yani böyle açık sevmiyorum. Orta da sevmiyorum. Ya, ya çok ya da orta. O şekil yani. Kapatıyoruz burayı. Başka alabileceğimiz dekoratif bir eşya var mı? Sanırım yok. Aa, dur var. Durum var diyecektim ya. Şu bir. Şu da iki. Evet.
Sekiz dokuzda geliyormuş hadi.
Bak masraf olmadan gidelim.
Ee, arkadaşlar ya da ben niye öyle bekletiyorum sizi. Hemen buraya saksı yazıyoruz. Saksı attık mı biz? Evet. Şuraya bir. Şuraya bir. Dokuma tezgahı nerede? Bir eşyaları ararken çok vakit kaybediyorum. Ya.
Hadi geliyor musun benden haklı?
Anne ben arkadan gelirim. Tamam, şu şekil. Şimdi ben moru da severim çünkü mor iyi. Çünkü biraz kapalı bir renk olabilir. Hemen bir mesaj geldi ve o mesajı kaldırdık. Bitti bu kadar.
Erva. Hadi banyoya gidin beraber götürelim. Ben gidiyorum. Bilmiyorum bu evden almadım.
Banyoda da böyle zort. Burada da elinizi yıkıyorsunuz. Şu düğmeyi ben musluk yerine kullanıyorum. Çünkü başka gelecek bir şey bulamadım. Burası da şömine zaten anlarsınız. Şuradan Ana odaları koydum. Mutfak, yemek yapmak ve yaşayabilmek için. Burası zaten gerekmiyordu ama. Şimdi yukarıyı da göstereceğim arkadaşlar size. Şunları bir envantere atalım. Ama bir duraksadım ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi oyuncu odası gerçekçi ve yanlara flama astım. Kraliyet gibi gözüktü aslında. Şimdi size yukarıyı göstereceğim. Netherite eşyalarımız da hala orada duruyor. Açıyorsunuz arkadaşlar burayı. Burası savunma odası. Üst kat ne işe yarıyor diye sorarsanız buradan giriyorsunuz. Giremiyorsunuz. Buradan bastığınız zaman açılacaktır burası. Şuraya bastığınız zaman evet, gördüğünüz gibi tabelasını koyduk. Ve merdiven bizim çok işimize yarıyor. Hı. Burada zombi, creeper, iskelet gibi şeylerle savaşabiliriz. Burada böyle yapacaksın herhalde. Hatta ben şurası şöminenin arkası. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi King Craft ev vlogunu da yapmış olduk. Abone olmayı, abone olmayı, kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Bay bay.